Ah be abla be. Kesin gidip yetiştirdin ya, kesin.
Kuzeniymiş bak. Tam da o tip var değil mi?
Bilemedim ya. Yani tam o tip var evet ama sonuç olarak kuzenin.
Bence denemeye değer. Ne kaybederiz ki? Hem beğendirirsek prim var işin ucunda kızım. Kalk gidelim.
Öyle mi diyorsun?
Hadi hadi durma. Kalk. Emre Bey pardon bir bakar mısınız?
Ben mi? Ee, Emin.
Çok pardon. Bir kalkıp profil verebilir misiniz acaba?
Ne, ne vereceğim?
Yana birazcık dönebilir misiniz?
Yana mı? Ee, tabii.
Yani.
Gideri var.
Pardon?
Bir şey rica etsem, çok rica etsem. Böyle peynir diye bağırarak havaya zıplayabilir misiniz lütfen?
Ya yok artık ya.
Ne olur lütfen.
Ama... Yok artık. Peynir! Ya, ya yine olmadı değil mi? Tamam şöyle yapalım o zaman. Ee, bak şimdi bir de şöyle deneyelim. Peynir!
Peynir mi?
Bu sefer E'leri de uzattım.
E'ler kısa, i'ler uzun. Bir daha alalım mı?
E'ler kısa, i'ler uzun. Tamam, e, o zaman şey yapalım mı? Bir, bir küçük prova yapayım ben, bir dakika. Ee, şimdi... E, i, i, i. Nur.
Sen, sen ne yapıyorsun peynir?
Şey, ben ben peynir yapıyordum.
Peynir.
Ha, peynir.
Hmm.
Tamam, bizim için bu kadar yeterli. Müşteriyle paylaşıp size hemen geri dönüş yapacağız.
Ha, tamam o zaman. Ee, eğer ben size yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Yani maksat sizin işiniz görülsün canım. Yoksa benim ne işim olacak öyle peynir meynir falan. Ee Nur, senin işin bittiyse biz ufaktan çıkalım istersen artık ha. Ne dersin, ne dersin?
Gidelim. Gidelim peynir.
Ay niye gülüyorsun ki yani şimdi? Allah Allah, iyi misin kızım sen? Ha, ne var bunda bu kadar gülünecek anlamadım gitti.
Peynir, peynir.
Nur bak ayıp oluyor ama.
<laughs> Allah seni ne yapmasın iyi mi?
Ya Nur hadi bin şu arabaya hadi gazla ya.
Peynir.
Ya bin şu arabaya hadi bin. Ya Nur amma uzattın ya. Ya ne yapayım ben? Rica minnet yalvar yakar şey ettiler. İşte biz böyle kaş, böyle göz, böyle endam görmedik dediler. Ya Emin Bey rica etsek sizi bir çekebilir miyiz dediler. Ekmek paramız dediler. Ben ne yapayım? Of yok yani ben daha ne anlatıyorum ki? Kime ne anlatıyorum ki ben? Hadi bin şu arabaya hadi gazla hadi.
Tamam.
Emin.
Ha, insafa geldin yani sonunda.
İyi.
Ya bak, ya bin hadi arabaya ya. Ya aç.
Peynir.